Sayın Engin, geçmiş olsun. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi tabii bunun izahı yok. Yani bir takımın kalesine 12 tane atak olursa bunun 8 tanesi böyle abuk sabuk şekilde gol olursa kaleciden dönüyor, onun önüne düşüyor. Yok topu uzaklaştırmak istiyorsun, vuruyorsun, top şandel falan yani. İnanılmaz derecede tabii üzgünüz. Yani böyle bir sonuç hiçbir zaman beklemiyorduk. Yani Liverpool takımı güçlü takım olabilir, bizi burada yenebilir ama yani böyle bir sonuç son derece yani bizi üzdü. Yapılacak olan yapabileceğimiz bir şey yok yani. Mücadele etmek lazım, koşmak lazım. Yani fizik gücün çok iyi olması lazım. Ben maç tehir olması gerekiyor derken bunları yani biraz düşündüm yani. Çünkü maalesef Türk futbolcusu veya Türk takımları bu kadar çok üst düzey değilsin. Özellikle böyle dünyanın en iyi takımlarından birisiyle kendi sahasında oynayacağın zaman ve bu takımın da bu maçı mutlak kazanması gerekiyorsa bak görüyorsun acımıyorlar bile 3, 4, 5 yani maç devam etse hala gol atmak için üstüne geliyorlar yani senin. Onun için yani sakat futbolcularımız var, geldik buraya. Yorgun futbolcularımız var, yarım sakatlarımız vardı. Tabii bunların hiçbirisi mazeret değil. Yani eğer Şampiyonlar Ligi'nde mücadele ediyorsan bunların önceden planlamasını yapman lazım. Yani Kerem Beşiktaş taraftarı şunu bilsin yani. Bu kadroya eğer devam edersek bu kadroya burada ve tabii başkanımız karar verir. Teknik ekibin böyle bir düşüncemiz yok. Yani teknik ekibin bırakması, Ertuğrul Hoca görevinin başındadır, devam edecektir.
Peki öyle bir talepte bulundu mu size? Çünkü morali çok bozuktu. İçeride Sayın Yıldırım Demirören de vardı. Böyle bir talepte bulundu mu görevi bırakayım şeklinde?
Yok öyle bir talep olmadı ama hocamız her zaman her şeye açık birisi ama dediğim gibi yapılacak olan burada bir şey yok.
Ertuğrul Sağlam'dan bahsediyorum.
Malzeme buydu. Bugünkü malzeme buydu. Bu malzeme bugün kötü oynadı, kötü kullanıldı. Yani iyi mücadele etmedi. Biz herkesten daha çok üzgünüz. Yani bunu herkes bilsin.
Siz Ertuğrul Sağlam'ın arkasında mısınız Sayın Engin?
Futbolcular daha üzgün, herkes daha üzgün. Şu röportajı da sen ısrar ettin diye Şampiyonlar Ligi normal olarak ve Beşiktaş taraftarı bizden bir şeyler duysun diye bunu bilsinler.
Evet. Evet.
Bu takımı dedi yine söylüyorum, eğer devam edersek ileride bu takımı daha iyi transferler, daha üst düzeyde ve daha çok savaşçı futbolcularla doldurmamız gerekiyor. Ben bunu ilk geldiğim zaman da söyledim ama bugünkü malzeme buydu. Bu malzeme iyi mücadele etmedi bugün. Ama yapacak olan bir şey yok. Hayat devam ediyor. Önümüzde Sivas maçı var. Onun için Grubumuzda dördüncüyüz. Şampiyonlar Ligi'nde içeride Valencia ile oynayacağız. Avrupa ayrı bir platform ama Türkiye'de biz iyi takımız. Türkiye'de şampiyonluğu oynuyoruz.
Revizyon olacak galiba devre arasında bundan sonra da.
Hayır, yani revizyon değil, daha önceden de söyledik. Yani bu takımda yani işte yediğimiz golleri görüyorsun, yapılan mücadeleyi. Daha çok mücadele edecek, bu formayı hak edecek oyuncuları almak için uğraşacağız. Ama dediğim gibi yani biz Türkiye'de iyi takımız. Türkiye liglerinde rakiplerimizden şu an Galatasaray'dan 4 puan gerideyiz.
Evet.
Bütün derbileri oynadık. Dolayısıyla biz Türkiye'de en iddialı takımız. Hayat devam ediyor. Yine bir daha söylüyorum. Beşiktaşlar rahat olsunlar ama çok üzgünüz.
Peki, çok teşekkür ederiz Sayın.